Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün evet günlerden sonra kaç gün oldu bilmiyorum. Evet. En son bak bu oyun, bu arada oyunu SSD'ye kaydettim ama oyun yine hafif hafif bir kasmak. Oyun hafif kasıyor, anlamadım niye böyle yapıyor. Yapacak bir şey yok. İnşallah oynayabileceğim. Evet yani arkadaşlar bugün Team Fortress'ın kaçıncı bölümü bilmiyorum. Bir arkadaş Discord'da mesajı görürsünüz. Yağdırdı adam Team Fortress abi Team Fortress diye. Adama tamam dedik, ikinciye, üçüncüye derken daha bir mesaj attı, daha onu göremedim. Şimdi edit yaparken sizlerle böyle göreceğim ve bir yani sniper videosu istedi arkadaş. Şu kulak sesi çok ses geliyor. Evet, sniper videosu istemişti. Ben de dedim ki şimdi diyorum çekelim baba Team Fortress Sniper. Zaten en sevdiğim karakter baba. Oyunun en iyi karakteri. Ama oyun kasıyor bak. Oyun kasarsa ben oynayamam bak bilgisayar. Bak kasarsam ben oynayamam. Bak. Kasarsam ben oynayamam. Bak bilgisayarım Erkan kardeşim bak. Bu kasıyor, ben oynayamam bunu bak. Çok kasıyor. Şu an oyunu yüklüyor herhalde. Ha bak hafif gitti biraz kasma. Uy, ne güzel tek attım lan. Anneni. Oo. Paslanma yok gibi diyeceğim. O yokmuş. Tamam bu paslanma geçmiş. <laughs> Kardeşim. Eğimin kralı burada lan. Ne zannettin lan ha? Dörtlüyor muyuz oğlum? Şimdi hile diye attıracaklar bizi ya. Kur'an çarpsın hile değilim dostum bak. Ho ho tek attım lan. Oğlum bak. Kaçtır tek atıyorum. Bunları atın merak etmeyin bak ben hile değilim. Allah çarpsın değilim kardeşim. Baba bu yetenek bu arada, onu söyleyeyim. Oğlum yalnız var ya ben ne yaptım lan? Tekte kaç tane milleti vurdum ha bak 9 kill aldım. Bu arada oyuna girmeden bir ekran kaydı aldım. Bu arada bir hafif gene kasıyor da yapacak bir şey yok. Ekran kaydı aldım. Oyun şey olsun diye lan biraz yaklaşayım ben niye bu kadar uzağım. Evet arkadaşlar.
We have taken the enemy intelligence.
Ekran kartını inşallah yakın zamanda bir değiştirebilirsem kasmadan oynayabileceğiz. Hatta bir de bu kadar da değil diğer oyunları. Bak çok kasıyor şu an bak.
We have dropped the enemy intelligence.
Ben şu ayarı değiştirdim diye mi oldu bu ya? Ya da uzun süredir oyun girmiyorum ya, bilgisayar bir toparlanıyor şu an. Çünkü bayağıdır şey yapmıyorum. Dur bir kendine gelsin ya. Bir gezelim map'i de map'i yüklesin herhalde. Kendine gelmedi daha. Amına sokoroko ya, adam tek attı. Bu kritiği varmış. Olmasa tek atardım da neyse. Burada arkadaşlar bir yayın yapmıştım. Outlast. Orada da kasma masma sorunu oldu. Çok hile var oyunda. Kasma falan oldu. Sıkıntılı bir süreçti. Onun için de özür diliyorum. Yani orada gerçekten hani kasma dediğim drop drop girdi bu arada. Kasma da değil. Ve ekran kaydı çok kötüydü. Ben Euro Truck yayını yaptım biliyorsunuzdur kanalda.
Video kanalda videosu var yani. Ve o yayında hani öyle aşırı bir kasma sorunu yoktu. Yani normal bir şeydeydi. Hafif bir bulanıklık vardı. Bu yavşak niye oynuyor? Bunu atın oyundan lan. Ya çok kasıyor bu oyun ya. Niye bu kadar kasıyor lan? Kendine gel. Bir dakika baba, kendine gel. Çok kasıyor bu arada. Ben böyle oynayamam ha. Baba ben eğimci adamım kardeşim. FPS oyunu bu lan. Bu niye böyle osuruk gibi oluyor? Ya ağzına sıçayım ya. Buradan gel baba. Yani arkadaşlar dediğim gibi öyle. Zaten yeni ekran kartı inşallah alırsam videosu gelir büyük ihtimal. Hani kurulumu falan videoda yaparım hani. Onun haricinde yapmam. Kutu açılımı falan filan. Söylediğim üzere. Öyle. Can alalım baba. Ama bu oyunda sakin oynayacaksın. Öyle hani herkese dalmayacaksın. Ben size daha rahat bir taktik artık daha güzel bir taktik vereceğim. Güzel bir şekilde. Ufak ufak taktiklerle. Bu videonun biraz şeyi olsun. Hafif taktikli. Çünkü yeni ekran kartı alırsam inşallah bak hala kasıyor bak. Ya bak hala oğlum çok bak. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bak eski videolarımda daha geçen hafta yani geçen hafta 2 ay önceki Team Fortress videomda ben hatırlıyorum hani hiç kasma yoktu. Hani bulanıklık oluyor, ekran kaydından dolayı oluyor falan. Ekran kaydı şeysini yükselttikten sonra bu oldu artık bilmiyorum harbiden. Onunla mı alakalı yoksa bilgisayar yavaş yavaş abi ekran kartı değiştir mi diyor. Bana o mesajı veriyor galiba arkadaşlar. Sıkıntı yok bu arada Team Fortress'ı birazcık şey olarak atacağım ileride inşallah. Eğer ekran kartı değişirse arkadaşlar bakın şey için diyorum. Hani ekran kartı değiştim değil mi? Mesela değiştirdim inşallah. Ben videosunu yaptım mesela. Abi GTA olur, Fortnite olur, başka daha güzel oyunlar falan. Ben kafada onu düşünüyorum. Mesela bu Team Fortress olur, başka oyunlar olur ya. Team Fortress şey için gelir mesela. Çerezlik böyle hani çaylık çikolatalık gibi düşün. Öyle atarım büyük ihtimal. Hani şey için değil, yanlış anlamayın. Böyle her dakika atmam eskisi gibi. Hani her dakika Team Fortress oynayayım falan filan değil. Çünkü başka videolar yapacağımız için. Bu niye kaçıyor benden? Orospu çocuğu. Bu arada masa Allah kahretsin seni. Bak nasıl kastı. Vuramadık da neyse. Vursam ölürmüş. Öyle bir açıda şu an oyunu oynuyorum ki bak mouse kenara kayıyor. Şu an sol kolum biraz şey böyle aşağı doğru çöküyor. Çünkü mikrofonun yeri biraz sıkıntı. Bak hileler var abi. Hile varken bu oyun oynanmaz. Demeye çalıştım, biraz sıkıntılı bir alanda şey oluyor şu an mikrofondan ötürü. Çünkü biraz da sağa kayıyorum. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Sıkıntı yok. Abi şimdi ufak ufak taktik bak. Osas mı? Bro, bro. Bro. F2, F2, bro, F2. You mistake. Dostum hata yapıyorsunuz.
I'm not bot, I'm not hack bro. I'm player, real player bro. Dostum beni niye atmaya çalışıyorsun? Bunlar bu arada hileler olduğu için atmaya çalışıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Çoğusu beni gördü oynarken zaten. Tabii dostum şimdi böyle 3 kere tek atan biri olursa ben de hile zannederim yani. Kimse kusura bakmasın, bu tek yer bu arada. Tek yemesi lazımdı bunun şimdi. Aa baba 200 canını götürdüm ya. O kadar atsaydım ölürdü neyse. O kadar övündük ya. Hile olan buna ölür mü kardeşim? Neyse arkadaşlar. Ve bir sakin bir yere geçecek de bir şey söyleyeceğim. Ha. Yani işte Team Fortress'ı şey olarak hani ara ara mesela başka oyunlar oynarız. Ara ara bir iki tane Team Fortress gelir. Sonra ara ara diyorum yani size. Mesela 3 videoda bir gelir mesela. Belki 6 video. Ya bilemiyorum yani kafada. Neyse öldürmeyeceğim hadi. Oyun bir kendine geliyor. Bazı yerlerde kasıyor. Bak seni öldürürüm. Bak seyret. Gördün mü? Bak. Öldü la. Allah cezanı vermesin. Taktik verecektik oyunda. Şunun bak kritiği bitsin abi, bunu nasıl öldürüyorum seyret. Bak. Seyret, kritik bitiyor ölüyor bak seyret. Tek yiyor bak, tek yiyor. Anasının nikahına göndereceğim bak. Gönderemedim, o bizi göndermedi. Allah cezanı versin. Medik var ya. Püh, Medik senin amma. Çıkış yollarını kapatmak lazım. Aha birini vurdular. Ben de niye bu kadar kasıyor oyun ya? Baba aşağı aha spy. Kesin spy gel buraya. Lan gel lan. Medime bırak. Mediye dokunma aslında. Oğlum benim yazının üstüne ne gelmiş ya? Evet. Bana mı vurdun lan sen? Kardeş! Senin derdin ne amınıyım la? Gel lan buraya, hayırdır lan? Senin derdin ne lan? Ölebiliriz. Ölmeden birini alsaydık iyiydi. Buraya gelecek, buraya gelecek, buraya gelecek, buraya gelecek, buraya gelecek. Aha geliyor. Bırak koru koru sırır. Bırak amına. Neyse sıkıntı yok. Evet. Selamun aleyküm. Uh-oh. Çok büyük bir hata. Lan! Lan oruç çocuğu nasıl vuruyor? Kendi kaşındı. Baba çık da vurayım onu. Burada, burada, kesin burada. Aha oradaymış.
O kritik kaçırmamalıydın. O kritik kaçmasaydı öldürüyordu. Öldürdüm. Öldürüyordum. Kasma. Kasma amına. Öldürüyordum ya. Çok kasıyor. Bu. Bak arkadaşlar size şimdi ufak taktik dedim ya, onu göstereceğim. Seyredin bak, bu videonun amacı o. Bak şimdi. Sniper'sın değil mi abi? Bak sikeceğim sizi orospu çocukları bak. Atıp atıp durmayın adamlara amına koyayım. Şimdi bu sniper'ken baba ok aldın değil mi? Geliyorsun bak çıktın hiçbir şey yok. Baba bak milletin yaptığı hata şu, böyle anasının nikahına kadar çıkıyor. Bak bunu yapmayacağım ama buralarda gezeceksin girişlerde. Böyle safe olan yerlerde gezeceksin, böyle tık tık takılacaksınız. Çünkü bizim amacımız destek abi. Biz destekçi adamız. Tank falan olur mesela. Heavy tanktır baba. Soldier tanktır. Bunlar önden gidersen arkadan destek verirsin. Spy gibi bak böyle gelirsin arada. Bak şöyle şu lavuğu sıkarsın. Bir de vuramazsın böyle. Orospu çocuğu şu dodge atıyor. Şimdi böyle ama sen bir de size arkadaşlar sniper harici bu video birazcık şey olsun hani öğretici gibi. Sniper tamam. Bir de devam et bak. Videonun zaten kapak resmini gördünüz. Team Fortress karakterleri nasıl oynanır falan öyle bir şey yaparım. Şu an düşündüm. Bir tek Sniper değil şimdi Demoman. Bir de belki Pyro ya da Soldier olur. Spy bilmiyorum. Çok uzun sürede oynamadığım için tam net değil. Burada Demoman değil Demo Knight. Onu da parantez içinde belirtirim zaten. O öldük öldük. Net öldük. Net öldük. Net öldük. Net öldük. Çok kötü oldu ya. Salak gibi daldım. Biraz riskli oldu. Hem kasıyor hem bir de mal gibi daldık abi. Direkt abi bak gidiyoruz. Sakince. Bak gördün mü? Sağ tıka basınca anında sola bir basıyorsun şöyle. Tık öldürüyorsun abi. Çok rahat bir karakter. Öldük ya. Ölmedik, çok güzel. Bu arada onu öldürebilirim ama kritiği var. Selamun aleyküm. Bu arada bu riske girmem. Kusura bakmasınlar da. Bu riske girmem. Bu riske girmem. Sen gireceksen gir. Bu riske girmem. Melik bir destek çakarsan, oradan bana bir kritiği basarsan. Bunları var ya. Gel lan. Gel oç. Ha, öldük öldük. Kesin öleceğiz.
The enemy has dropped our intelligence.
Gel. Kasma kasma. Allah cezanı versin. İşte kasıyor bak. Dönemiyor. Böyle bir kasıyor ki dönemiyorum abi. Ya bırakın da bir tek açalım ulan. O çok tehlikeli. Ya kritiği boşa salladım senin yüzünden. Kritik boşa gitti. İyi aldım, gene aldım.
Bir sonraki karakterimiz arkadaşlar, evet, Pyro olacak. Bu arada maçı değiştirdim ama gene kaybettiğimiz bir maça attı. Yapacak bir şey yok. Bu arada Pyro'yu deneyelim. Diğer maçtan ayrıldım, kaybettik. Bu arada bunu da kullanabilirsiniz. Güzel kendisi burada. Harbiden güzel şey yapıyor. Bu da güzel bu arada, tek atabilme özelliği var. Anana ne yapıyorum lan ben? Ben genelde bunu kullanıyorum. Çok güzel. Devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Bu arada Pyro'yu seviyorum. Uzun süredir videosunu hiç yapmadım. Pyro'da yani çok uzun süre oynamadım açıkçası. Ama sevdiğim bir karakter. Bayağı iyi. Yani en sevdiğim karakterler arasında var. Daha Pyro'nun amacı yarı destek yarı da tank gibi bir şey düşünün. Yani ateş özelliği zaten onu bitiriciliğini şey yapıyor. Yani bitirici özelliği çok var. Onu söyleyeyim. Ama şimdi biz bunu alırız burada. Gel bakayım. Ya yanlış attım. Öldüm. Kesin öldüm. Sıkıntı yok. Burada biraz riskliydi. Spiral gibi bu maçı da kaybedersek sıkıntı olacak. Bak o kadar video şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar. En önemli özellik zaten bu elimizdeki silah. Onu da güzel bir şekilde kullanmalıyız. Bu direkt uzağa atıyoruz. En güzeli bu aslında şu an. Mesela canınız az, merminiz bitiyor. Baba şunu atıyorsun direkt şöyle geliyor. Ya şerefsiz kasıyor bu ama ya. Ben böyle oynayamam ki abi. Bak çok kasıyor adam yanıma gelince. Bak çok kasıyor bak. Aşırı kasma var. Çok kötü. Harbiden kasıyor. Kasarak oynuyoruz. Gerçekten çok kötü. Anlamadım niye kastığını. İlginç abi, bir şey diyemiyorum. İnşallah videoda kasmıyordur yani. O kadar ayar yaptık. Bak bu riskli bir şey. Burada takılacağız abi. Yapacak bir şey yok. Tamam. Çok güzel bak böyle. Bu arada spy'ları çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz bununla. Çok rahat oluyor. Valla birini vurdum demin. Spy'ı vurdum herhalde. Öldü biri. Ses geldi. Çok güzel bir özellik kendisi. Ya güzel. Ama elimizdeki bu silah var ya, çok kıymetli aslında. Bunu kullanmak lazım. Ben çünkü bunu tam kullanamıyorum yani. Hadi yakın dövüşte çok iyi de işte o ana çok denk gelmiyor. O yüzden bunu kullanıyorum genelde. Hocan oğlum sen ne yapıyorsun kardeş? Rızgara yapıyoruz. Mangal mı lan? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi... Aha, spy gördüm orada.
Ya sayılmaz mı bu arada ya? Sayılmaz kardeşim ya. Neyse. Hafif kasmasa orada alacaktım. Neyse. Yaptığım şeyi gördünüz. Demoman üstüme koşarken sağ tık mı sol tık birine bastım orada. Püskürttüm. Çok güzel özellik. Erken yapsaydım iyiydi. Eğer üstünüzde koşuyorsa Demoman abi bunu yapın, çok garanti oluyor valla. Öldüremiyor sizi, onu söyleyeyim. Ben niye bunu aldım ki ya? Abi gelirken püskürteceksin, en iyi özellik. Bak burada bu çakallar. Bak bak hop. Gördün mü çakalı, bak vuramadı bile. Dokunamaz abi, öyle bir şey yok. Öyle bana dokunamazsın işte. Bak abi yakıyorsun. En kötü asist. Kritik gitti ya. Sene kardeşim. Ok atıyor. Ok alırdım da sana şimdi ben. O oku götüne sokardım da kardeş. Dua etsin. Dua et de. Ok zamanı geçti. Yani Pyro'da da çok bir şey gösterecek bir şey kalmadı herhalde. Gördünüz zaten. Gösterdim. Çok fazla kill alamasak da gene de aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi biraz daha atağa gidelim. Sizin için bir tık göstermek için. Olmadı istediğim gibi. Pyro denk ya. Pyro geliyorsa çok sıkıntı oluyor ya. Geri püskürtüyor, bir de medik var. Yapacak bir şeyimiz yok. Orada öldük. Arkadaşlar hemen maç gelsin bir kendine. Şimdiki karakterimiz bakın. Sniper denedik. Demoman denedik. Demo Knight hala Pyro'yu denedik. Heavy'yi mi denesek, Soldier'ı mı denesek bilmiyorum şu an. Çünkü Heavy şu an bayağı ağır kalacak. Ama Soldier'ı deneyelim şu an. Soldier'la bitirelim videoyu. Tamam geldi. Geldi abi, çok güzel. Bu maçı alamayacağız büyük ihtimal. Sıkıntılı çünkü. Baksana bayağı kasıyor. Soldier hem ağır hem de kasıyor oyun. Yapacak bir şey yok. Kaç dakika oldu lan kayıt? Arkadaşlar 27 dakika olmuş la. Daha demin baktım da yarım saate yaklaşmış zaten. Kesilecek yerler var. Video çok uzun olmadan. Ama bunun aslında Soldier ilk başta kullanamazken şimdi rahat bir şekilde kullanabiliyorum ama kasma olmasa daha da rahat olacak ama. Rahat bir karakter. Şeye dikkat etmek lazım. Pyro geri püskürtürse sıkıntı. Bak geri püskürttü. Sıkıntı bir o sıkıntı. Ben arkadan dalacağım kardeşim. Arkalarda arkalıca amına koydular çünkü. Hadi bakalım hayırlısı. Çok güzel taretleri gitti.
Geri püskürttü. Geri püskürtecek. Geri püskürtmesi bitebilir. Arkadan biri gelebilir. Arkadaşları desteğe falan. Taret yıktı. Biri desteğe gelse ya bana buradan hani yardım etse çok güzel olacak da. Bir desteğe gelen de olmayınca geri püskürttü. O tarete onu sokacağım ama kimse gelmiyor abi bak, kimse bana desteğe gelmiyor. Mermim bitti, son mermi. Geri püskürttü. Boş. Ver bana şunu ya, ver ver, mermim yok. Oç. Evet arkadaşlar, hafif şu kasmadan nefret ediyorum ama yapacak bir şeyim yok yani. Bahanemiz bu olmamalı. Evet. Şu an kimse de bir şey yapmıyor. Maç uzun süredir var zaten. Bakın 114 adam kill yapmış. Bayağı da uzun devam ediyor zaten maç. Şu an arkalayamıyoruz da önden de giremiyoruz. Bir abi kritiği dolduracağım diye izin olursa. Teşekkürler. Mermi alalım. Bak şimdi yıktım onları. İnşallah hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Birini aldı. Hop tareti de gitti. Taretini de aldı. Çok güzel. Bizimkiler girdi. Baba ben olmasam siz ne bok yapacaksınız? Bana biriniz anlatın. Ben olmasam burada ne bok yiyeceksiniz lan? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu işte bu karakter böyle oynanıyor. Evet. Maalesef ki onların karşısına ben denk geldim. Evet. Bunu da söyleyeyim. Şimdi hata geçebiliriz. Bakın bunu göstermek istiyordum. Güzel oldu. Bu arada diyeceksin ki lan hile misin öyle dönüp nasıl vurdun? Abi o, arkadaşlar o biraz hani uzun süre oyunu oynayınca zaten çözüyorsunuz, bazı taktikleri yapıyorsunuz kendinizce. Ben de öyle. Ben öyle yapıyorum. Hani bunu övünmek için de demiyorum öyle artistik olsun diye. Harbi öyle oluyor. Sniper'ı görüyorsunuz abi nasıl oynadığımı. Çok videolarımız var öyle. Tek attığım headshot. Bak daha ilk başta videonun başına gördünüz zaten. Bak. Görüyorsun. Okçu var, okçuyu alırım. O değmez. Bana bir medik destek verirsen bunu alırım. Kritiği boşa attım ya, bana helal olsun. Bana tek atabilir, tek atabilir. Tek atabilir. Yapma be! Yapma be! Amatör spy seni. Bu çok riskli bir hareketti. Ben spy olsam yani rakibi de alırdım. Oy! Kritik tek geldi lan. Çok iyiydi bu arada. Aşırı iyiydi. Aradan atarım zannettim ama.
Orospunun oğlu bak nasıl atıyor bana. Yapma be ya. Benim amacım onu öldürmekti lan, sniper'ı. Alamadım sniper'ı. Adam varmış görmedim. Riskli bir hareket yaptık. Yani çok saçma sapan bir hareket yaptık ya. Hadi lan sizin için Spy'ı da göstereyim. Tam oynayamayacağım ama böyle yapacak bir şey yok. İlk videomu izlerseniz Sniper'ın ilk videosu var. Geçse de konuşamıyor sesten. Sniper'ın arkadaşlar zaten videosu var. Kanalda var yani, görürsünüz, izlersiniz yani istiyorsanız. Daha da Sniper oynamamıştım. Yani uzun süre sonra ilk defa oynuyorum. Bak kılık değişen genelde Scout seçerim. Risklidir. Şuralarda gezerim büyük çoğunlukla burada. Ama şu an burada gezmenin bir mantığı yok çünkü millet kendi base'ine takılıyor. Ya aşağı ineceğim. Bu arada sıktığınız anda gidiyor özellik. Bu arada görünmezliğiniz gidiyor. Onu bilmeyenler varsa falan filan diyelim. Ben Spy değilim, gerizekalı. Spy beni düdükleyebilir. Hareket. Aha. Bak şimdi seyret mesela. Ufaktan göstereyim. Basit bu arada bu.
We have taken the enemy intelligence.
Şekil de geçeyim ya. Bak şimdi. Böyle. Sırttan bıçaklanınca ölüyor. Bu arada bak gitti, gördünüz mü? Görünmezlik gitti mi? Başka bir karakter olan hemen izninizle 3 yaptım. Pyro oldu.
The enemy intelligence.
Bak, kritik geldi. Her öldürdüğünüzde kritik geliyor bu silahla. Bu enayinin yanından gitmek istemiyorum ama. Sen mi ben mi lan? Demek ki benim. Allah seni kahretsin, tamam mı? Beni gördüğünü görmedim ya. Fark etmedim gördüğünü. Neyse. Orada atak halinde de göstereceğim inşallah. Denk gelirse. Sırttan bıçaklamayı size göstereyim. İyi, bizim burası korunuyormuş. Güzel, safe'miş. Şimdi size bir de nasıl takılacağını göstereyim rahat şekilde. Bakın görecek. Dedim ya ben olsam onu alırdım. Şimdi yapacağım onu. İnşallah. Çok paslandım ha ben. Yani uzun süredir oynamıyorum yani. Çok uzun zaman oldu oynamayalı ya. Ama o kadar uzun zamandır oynamayayım ki oyunu arkadaşlar bakın. Hani az söylemiyorum ya, gerçekten oynamadım yani. Bayağıdır bu oyunu dediğim Spy'ı hiç oynamadım ben. Uzun bir süredir ben Spy'ı hiç oynamıyorum. Yani bayağı oldu. Bir ara denemek için girdim, bir ara oldu, sonra bir daha girdim olmadı, kaybettim. Bu ne yapıyor burada? Bu ne yapıyor burada? Allah seni kahretmeye. Ben alırım, ben alırım. Siktir git işte ya, geri zekalı. Ha bu arada bu bizim takım abi salak. Ama bıraksam bana ben onu alacağım ya. Bıraksam bana ben onu alacağım ya. Geri zekalı abi, geri zekalı takım bu arada. Salak salak dalıyorlar abi. Ben oradan öyle bir geçmem lazım ki bana silah gelmemesi lazım. Ya amanıza koyayım.
Harbi salaksınız ya. Sizi bir indirsinler de ben oradan gireceğim. Bu arada çok riskli ha. Böyle savaş halinde girerseniz patates olursunuz arkadaşlar. Arkalamanız lazım. Onların base'inden geliyormuş gibi tak tak tak. Ben öyle bir ara yaptım çünkü tak tak taktım böyle. Videosu var yani artık. Onu da siz izlersiniz abi. Ne yapalım yani. Çok sıkıntılı şu an. Burada durmam lazım kenarda. Çünkü çıkamıyorum hiçbir yere. Bu salaklar öyle bir daldılar ki. Şimdi alabilirim. Aha. Sen oradan git, ben dalacağım. Hadi bismillah diyorum. Allah seni kahretsin ya. Abi cidden o kadar bekledim ya. Amına koyayım ya. Böyle şanssız bir orospu çocukları denk geliyor abi. Yapacak bir şey yok. Vallahi şansıma sokayım ya. O kadar bekledik. Pyro çıktı ya karşımıza. Ananın ama ya. Hack var ya abi. Bot var ya. Deneme bittikten sonra yani. Burada bir ufak onu bir gösterirsem. Gösteremeyeceğim büyük ihtimal. Öleceğim. Vur! Vur mermine sokayım. Vur vur. Ya ama ya abi cidden bak burada bir ibnelik var bak. Harbiden sikeceğim ama. Orospu çocuğu görüyor mu abi bu ne? Her dakika bu ibne geliyor ya, sikeceğim bunu ya. Siktir git işte bir alayım ya bak. Seni bir alayım da rahat edeyim ya. Ama baba onu aldım ya, rahatladım. Amacım bu değildi ama maalesef bu oldu. Cidden şerefsizlik. Oyunun yaptığı ayıp. Ha gene burada öleceğiz yani. Amına koyayım ben seni ya. O benim hakkım lan. Salak gibi iş yaptık. Başka bir şey seçelim abi. Abi dur seçeceğim, garanti olsun. Bu salaklar çatışıyor. Buradan giremem. Ya siktir git yanımdan ya. Oo oğlum git kardeşim, siktir git ya. Ya senin ananı suda Pyro bir bok yapamaz. Çok riskli abi. Şu riski alamam ki. Abi Pyro alınmıyor. Çok zor karakteri. Alamıyoruz yani. Vallahi bak kaç lira alamadık bir karakteri. Çok kapalı oynuyor. Bak oyun adamlar hiç oynamıyor bak. Hepsi takılı bir Pyro çıkıyor abi. Ben nasıl oynayayım ki böyle? İçlere dalacağım abi, en garantisi. Aptal bebe ya. Sen öl de ya annen var ya. Yok yok annesiz piç. Gerizekalı.
Yeter lan. Ben de bunu alayım habire. Adam bize sövecek en son ama yapacak bir şeyim yok. Ne yapayım kardeşim yani, Allah Allah. Ya sen beni nereden fark ediyorsun? Nasıl fark ediyorsun sen beni? Etrafa sıkıyor pezevenk ya. Buna koyayım ben senin. Olur. Öldür. Orospu çocuğu, yeter yeter. Sikeceğim anneni ya. Bu ne amına koyayım, yeter lan. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Denedik yani. Bu kadar oldu. Yapacak bir şey yok. Daha sinir krizi olmaya gerek yok. Spy böyle yani. Tam anlatamadım. Videolardan görürsünüz artık. Evet arkadaşlar. Salak gibi öldük. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğitim gibi video yapmaya çalıştım yani. Çoğu karakter denedik. Bakın Sniper, Demoman, Demoknight halinde denedik. Soldier denedik. Pyro denedik. Bir de Spy denedik. 5 karakter yani. 5 tane karakter denedim bugün. Denedim dedim size göstermek için 5 tane karakteri birden şey yaptık. Kullandık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel video olmuştur. Yani gördüğünüz gibi Sniper'da daha iyi oynuyorum açıkçası. Spy'da iyiydim. İyi oynuyorduk da salak salak şeyler oldu. Yapacak bir şey yok. Evet takım çok kapalı abi. Salak salak içeri takılıyorlar. Hiç dışarı çıkmıyorlar. O yüzden sıkıntılı. Base'i savunuyor akılları sıra. Oyunu siktiler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda falan filan yayınlar işte biliyorsunuz. Ya ben aynı şeyi söylüyoruz zaten. Bu videoyu izlerseniz artık buraya kadar izlerseniz teşekkür ediyorum. Bir like'ınızı alırım yani. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda bak hiç yazmıyorsunuz. Yazın amına koyayım bak. <laughs> Yazın kardeşim ne istiyorsunuz falan filan oradan yazın. Tamam mı? Evet, kendinize iyi bakın. Bu arada bak Discord'daki vatandaş sen kendi biliyorsun bak sırf senin için bu videoyu yapıyorum. Tek ama Sniper için bir tek hem Sniper'ın de başka karakterleri de yaptım. Sniper için yapacaktım da dedim ki bari eğitici video yapalım dedim. Kusura bakma kardeşim yani ama gene de Sniper'ı bayağı oynadım yani. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğitici olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.